Evet. Bursa'nın Gürsu ilçesi Adrenalin Park'a geldik bugün. Bursa'ya bir otuz beş kilometre uzak. Yollar bayağı virajlı ve rakım çok yüksek. Yani bulutlara çok yakınız. Neredeyse bulutlarla dağlar birleşmiş. Güzel bir tesis var. Bugün yabancı öğrenciler varmış. Tesisi kapatmışlar ama güzel böyle. Kuzum.
Ne? Kayıya binelim mi?
Bakalım kızım, binelim. Burası çok güzel, kayaklar falan var. Binebiliyorsunuz. Balıkçılık var. Dağın eteklerinde. Tabi hafta sonu olması nedeniyle mangalcılar iş başında. Biz mangalsız geldik, gezmeye geldik. Keşif yapmaya geldik. Karavanla gelirsek eğer nerede kalabiliriz? Uygun yer var mı diye bakmaya geldik. Güzel bir yer. Bir gün kamp yapmaya buraya geleceğiz. Eğer siz de Bursa'ya gelirseniz, Bursa'dan yolunuz geçerse Gürsu'nun Gürsu'ya bağlı. Burası Adrenalin Park diye geçiyor. otuz kilometre. Yani gelip gelebilecek bir yer. Tuvaletleri var. Çadırcılar var. Elektrik yok. Su alınabilecek yer var. Yani karavanınız elektrikli uygunsa burada kalınabilir. Genelde kamp ka-, kamp için kamp, kamp için uygun bir yer.